Kork Allah'tan. Kork ki bir şey yapmaya da çekinesin. Günah işlemeye. Hem de diyor ki haysumâ kunte, her nerede olursan ol Allah'tan kork. Zaten biz dünyada bize hesap sorabilecek makamlardan korktuğumuz kadar Allah'tan korksaydık, aha o zaman adam olurduk işte. Dünyada bize hesap soracaklardan korktuğumuz kadar, işte sen onların kim olduğunu sen say. Sana göre kimse, patronun, müdürün, şefin, vardiya şefi, kimse, amirin, memurun, müdürün, onlardan çekindiğimiz, korktuğumuz kadar Allah'tan korksaydık, aha adam olurduk biz yani. Ama önceliğimiz dünya hayatı olduğu gibi hesap vermede de önceliğimiz dünyadaki büyükler. Allah var beyler. Yarın hesabına ve huzuruna gideceğimiz Allah var. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bilmiyor muydu? Korkmayın Allah'tan, sevin demeyi. Ama direkt söyledi, ittakillah, korkun Allah'tan. Hatta ayet geldi. Allah'tan hakkıyla korkun dedi. Ayet geldi, ayet. Nerede hafız? Selahattin, hangi ayette o? Allah'tan hakkıyla korkun. He? O değil. Allah'tan hakkıyla korkun dedi. Sahabilerin eli ayağı karıştı. Allah'ın hak ettiği gibi Allah'la alakadar ol. Sahabiler eve gidemez oldu. Evlerine gidemiyorlar, yemek yiyemiyorlar, hanımlarıyla birlikte olamıyorlar. Camiden çıkamıyorlar ibadet etmekten. Dediler ki ya Resulallah, buna gücümüz dayanmıyor bizim.
Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe bil hakki.
Hakka tukatihim. Evet. Sonra ayet geldi. Gücünüz kadar ayeti gelince Efendimiz de rahatladı. Çünkü sahabi perişan oldu. Biz beş vakit camiye zor geliyoruz. Neyse ki biz ahir zamanda yaşıyoruz beyler. Eğer hepimizin istediği saadet devrinde yaşamış olsaydık, asr-ı saadette beş para etmeyen adamlar olacaktık. Namazımızı kılamıyoruz, Kur'an okumayı bilmiyoruz. Ama ahir zamanda yaşadığımız için az yaptığımız şeyler çok sayılıyor. Az yaptığımız şeyler çok sayılıyor. Allah bizi azları çok olanlardan eylesin.